Kral Dhritarashtra. Pandavalar adına buradayım. Huzurunuza adalet için çıktım. Başka hiçbir şey değil.
Ne adaletsizliği Vasudev?
Halkın önünde yanlış bir niyetle yapılan adaletsizlikten bahsediyorum. Büyüklerin önünde gururlu insanlara yapılan adaletsizlik. Drupadi'ye yapılan adaletsizlik. Eğer yaptığın şeyin yanlış olduğunu kabul edersen, bu büyük savaşı durdurabilirsin. Kuruların başı Kral Dhritarashtra. Büyük Bişma, Pandavalar adına yapılan adaletsizlik için adalet istemek üzere buradayım. Unutma kral. Eğer Pandavalara adaleti sağlayamazsan, ya onlar adalet için hamle yapacaklar ya da sen hesap vereceksin. Buna kendiniz karar verin.
Vasudev! Sen buraya barış teklifiyle mi geldin yoksa bizi tehdit etmek için mi? O gün ne olduysa herkesin önünde oldu. Yudhishthir'in rızasıyla. Hem o kaybetti, krallığını kaybetti. Bu onun kaderiydi.
Biri hile yaptığında buna hala kader diyebilir misin sevgili prensim?
Biz kötü bir şey yapmadık.
Kadınların hepsi özeldir prensim. Ve aynı zamanda bir eş olan bir kadının giysilerini çıkarmak sadece zalimce bir davranış değil mi? Eğer bana inanmıyorsan, yaptıklarından utanan büyüklerine sorabilirsin Duryodhan. Nasıl bir duygu olduğunu anlaman için senden alınan o giysileri düşünmen yeterli olur diye düşünüyorum aslında. Pandavaların kardeşlerinin yok edilmesi için verdikleri sözleri bir düşün.
Tanrı şahidim olsun ki tam da bu yerde seni öldüreceğim. Seni burada ellerimle öldüreceğim Duryodhan.
Drupadi'nin tüm kurulara ettiği laneti hatırla.
Burada bulunan tüm insanlara sesleniyorum. Buradaki haysiyetsizliği sessizce izleyen herkes sessizliklerinin bedelini ödemek zorunda kalacaklar. Bu büyük bir Drupadi lanetidir.
Ama eğer hepiniz Pandavaların yeminlerinden vazgeçmelerini istiyorsanız ve Drupadi'nin lanetini geri almasını istiyorsanız, o zaman yapmanız gereken tek şey hatanızı kabul etmek ve adaleti sağlamaktır.
Bu nasıl bir adalet Vasudev? Bir barış konuşması sırasında eşitliğe önem verilir. Kimseyi bağlayamazsın ve şartlar koyamazsın.
Adalet istemek ne koşuldur ne de kısıtlamadır majesteleri. Bu sadece bir istektir.
Eğer durum buysa o zaman benim kararımı sana...
Duryodhan, sessiz ol. Sadece kral karar verebilir. Sen değil. Sen sessiz kalacaksın.
Burada kral ben olduğuma göre herkesin söyleyeceklerini dikkate almak benim görevimdir. Duryodhan bir prenstir. Hastinapur'un kralı olacak. Bu konuyla ilgili olarak oğlum ve Hastinapur Prensi Duryodhan'ın kararını ortaya koymasına izin vermenizi istiyorum.
Teşekkür ederim baba. Ah, şimdi iyi dinle Vasudev. Bu durumda sizin Pandavalar haklarını kaybetmişlerdi, hatırlatırım. Onların hiç hakları yok. Hiçbir krallık üzerinde hakları yok ve kral olmaya da hakları yok.
Duryodhan, barış antlaşmasını kabul etmediğin takdirde savaşa davetiye çıkardığının farkında mısın? Kararını iyice düşün. Hepimizi felakete sürüklüyorsun çünkü.
Her şeye karışmayı ne zaman keseceksin sen? Sadece korkaklar böyle düşünür. Bir savaşçı sadece savaşmak için doğar. Ve ben bu savaşa hazırım. Bana göre ise bu Pandavalara hiçbir şey borçlu değiliz. O kadar. Bu toplantıyı uzlaşmak, konuşmak için yapmıştım. Ve hakkımdan vazgeçmeyeceğimi göstermek için. Bu benim son kararımdır. Indraprast'ı Pandavalara vermeyeceğim artık. Bu benim son kararım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.